Merhaba arkadaşlar. Kesirlerde işlemler ikinci videoda birlikteyiz. Bir tam sayı ile bir kesri nasıl toplarız? Bunun pratik yöntemi nedir? Bundan bahsetmeye çalışacağım. İlk videonun sonunda bir iki örnekte kısaca bahsetmiştik. Burada ayrıntılı olarak inceleyelim arkadaşlar. 3 artı 2 bölü 5 gibi bir tam sayı bir kesir varsa arkadaşlar, tam sayının altına 1 yazıp sonra 3 bölü 1 kesrini diğer kesirin paydasıyla genişletiyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla ilk kesirim 3 çarpı 5 bölü 5. Diğeri zaten aynı şekilde duruyor. Yani 3 çarpı 5 ile 2'yi toplayıp pay kısmına yazıyorduk arkadaşlar. Payda değişmiyordu. O zaman biz arkadaşlar pratik yöntemle şöyle diyoruz. Paydayı değiştirme. 3 ile 5'i çarp, 2 ile topla. Eğer çıkarma olursa 3 ile 5'i çarp, 2'yi çıkar gibi pratik yöntemi uyguluyoruz arkadaşlar. 2 bölü 5 artı 3 dediğim zaman da bu sefer 2 artı 3 çarpı 5 diyorum. Gene cevap aynı 17 bölü 5 şeklinde çıkıyor. Toplamada arkadaşlar yer değiştirme sonucu değiştirmediği için işlemlerin sonucu aynı oluyor. Ama çıkarma işlemi varsa yer değiştirmek sonucun işaretini değiştiriyor arkadaşlar. Her zaman soldaki ifadeden sağdakini çıkartmaya dikkat ediyoruz. Burada payda işlediğim zaman bu sefer 7 çarpı 4'ten 1'i çıkartıyorum arkadaşlar. Burada da arkadaşlar payda işlediğim zaman 1'den 7 çarpı 4'ü çıkartmış oluyorum. Dolayısıyla arkadaşlar soldakinden sağdakini çıkartma kuralına dikkat etmem gerekiyor. Buna göre 7 kere 4 28. Solda 28 oluyor. Eksi 1 diyorum. 28 eksi 1'den 27 bölü 4 olarak cevabı buluyorum. Burada solda 1 var arkadaşlar. 1'den 7 kere 4'ü yani 28'i çıkartıyorum. Ondan dolayı da cevap eksi çıkıyor arkadaşlar. Eksi 27 bölü 4 olarak buluyorum. Aşağıda bunu formülize etmişim. Toplamı da arkadaşlar yer değiştirmek toplamın sonucunu değiştirmiyor burada. Bunların ikisi aynı. Burada da arkadaşlar AC'den B'yi çıkartıyorum. Burada da B'den AC'yi çıkartıyorum. O zaman bu artı ise alttaki eksi oluyor. Bu eksi ise alttaki de artı oluyor. Örneklerde arkadaşlar rahat bir şekilde kavrarsınız diye düşünüyorum. Evet, en basit hemen başlayalım. 2 kere 5 10. Arada artı var. 10 artı 3'ten 13 bölü 5 olarak cevap bulunur. İki sayımız eksi arkadaşlar. Negatif olan iki sayıyı toplarken sayıları pozitif gibi toplayıp önüne eksi işaretini atıyorduk arkadaşlar. O zaman bu 4 artı 2 bölü 3 toplamı 3 kere 4 12. 12 artı 2'den 14 bölü 3 yapacak. Önüne de eksi yazacağım. Cevap eksi 14 bölü 3 olarak bulunacak. Bir de eksi parantezini almadan da yapabilirim. Sıralamaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Soldakinden sağdaki çıkıyor. 3 çarpı eksi 4 eksi 12 yapıyor. Arada eksi var. Eksi 12 eksi 2. İki tane negatif sayının toplamı, sayıları topla 14. Ortadaki işaret eksi eksi yaz. O zaman üst taraf eksi 14 olacak. Alt taraf zaten değişmiyordu. Eksi 14 bölü 3. Eksiyi de kesrin önüne aldım arkadaşlar. Önceki videoda bahsetmiştik. Paydaki veya paydadaki eksi kesrin önüne alınıyordu. O zaman cevap eksi 14 bölü 3 olarak bulunur. Alttakine bakalım.
Eksi 2 artı 4 bölü 7 arkadaşlar. İlk örneğimizde ikisi artıydı. İkinci örneğimizde ikisi eksiydi. Üçüncü örneğimizde tam sayımız eksi, kesrimiz artı. Eksi 2 artı 4 bölü 7 arkadaşlar. Artı 4 bölü 7 eksi 2 olarak bu şekilde yazarım. Solda 4 var. 7 kere 2 14. O zaman 4 eksi 14. Oradan da eksi 10 bölü 7 olarak cevabı bulurum. Paydamız aynı arkadaşlar. Ya da sırayı bozmadan yapacağız arkadaşlar. İkinci yolda 7 çarpı eksi 2 ne yapacak? Eksi 14 yapacak. Arada artı var. Eksi 14 artı 4. Buradan da arkadaşlar yine eksi 10 bölü 7 olarak cevabı bulabilirim. Sırayı bozmadan arkadaşlar böyle yer değiştirme yapmadan da çözüm yapabilirim. Bu sefer arkadaşlar işlemimizde kesrimiz eksi, sayımız artı. Birincide yer değiştirme yapalım. Artı 3 eksi 5 bölü 8 yaptım. 8 kere 3 24. Solda 3 olduğu için 3 kere 8'den 5 çıkartacağım. 24 eksi 5'ten arkadaşlar payımız 19 çıkacak. Paydamız da değişmeyecek. Cevap 19 bölü 8 olarak bulunacak. Burada da arkadaşlar şu kesin önündeki eksiği sanki 5'in eksisi gibi düşünüyorum. Eksi 5 arada artı var. Eksi 5 artı 8 çarpı 3. Buradan eksi 5 artı 24'ten yine payımız 19 çıkacak. Paydamız değişmeyecek. Cevap 19 bölü 8 olarak bulurum. Eğer iki tam sayı bir kesir veya iki kesir bir tam sayı varsa o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Tam sayıları kendi arasında toplayalım. Çünkü 12 artı 1 bölü 3 yapıp sonra bundan 4'ü çıkartmak biraz işlem kalabalığı yapar. Direkt 12 eksi 4 8 olacağı için arkadaşlar 8 artı 1 bölü 3 eşittir. Buradan 3 kere 8 24, bir daha 25 bölü 3 olarak cevabı bulurum arkadaşlar. Burada da tam sayımız 2'yi yazalım. 2 bölü 5'i de arkadaşlar paydamız 10 yapmak için 2 ile genişletirsek 4 bölü 5 olur. Artı 4 bölü 5. Burada da arkadaşlar eksi 1 bölü 10 var. 4 bölü 10 olacaktı. Pardon, yanlış yazdık. 4 eksi 1 3 olacak. Buradan 2 artı 3 bölü 10. 10 çarpı 2 20. 3 ile topladım. 23 bölü 10 olarak cevabı bulurum arkadaşlar. Evet, bu alıştırmalarda arkadaşlar videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışın. İsterseniz ders notunu da açıklamadan indirip arkadaşlar oradan kendiniz üzerine not alabilirsiniz. PDF olarak açıklamada var. Hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. 6 kere 5 30. Solda 30 var. 30'dan 4'ü çıkarttım. Bölü 5 yazdım. Buradan da cevap 26 bölü 5 oldu. Şöyle diyebilirsiniz. Bu 26 bölü 5 tam sayılı kesire çevrilir. Oradan 5 tam 1 bölü 5 yapar. Bunu arkadaşlar sonraki videoda anlatacağım için şu an diyemiyorum. Direkt bileşik kesir olarak bırakıyorum. Yani şıklarda 5 tam 1 bölü 5 de olabilir. Dediğim gibi bahsetmedik. 4 artı 1 bölü 3 arkadaşlar. 4 kere 3 12, bir daha 13 bölü 3 olacak. Eksi 8 artı 1 bölü 2 arkadaşlar. 2 çarpı eksi 8 eksi 16, arada artı var. Eksi 16 artı 1 bölü 2. Buradan da eksi 15 bölü 2.
Eksiyi kesirin önüne aldım. Eksi 15 bölü 2 olarak bulduk cevabı arkadaşlar. Bir de yer değiştirelim. 1 bölü 2 eksi 8 olsaydı nasıl olacaktı? 2 kere 8 16. Solda 1 var. 1 eksi 16 bölü 2'den yine cevabı eksi 15 bölü 2 olarak bulurum arkadaşlar. İkisi de eksi arkadaşlar. İsterseniz eksi yazalım. 2 artı 1 bölü 6 diyelim. 6 kere 2 12, 1 daha 13. 13 bölü 6'dan eksi 13 bölü 6 olur. Ya da sırayı bozmadan nasıl yaparım arkadaşlar? 6 çarpı eksi 2. Arada eksi var. Eksi 1 bölü 6. 6 çarpı eksi 12. Eksi 12 eksi 1 bölü 6'dan yine eksi 13 bölü 6 olarak cevabı bulabilirim arkadaşlar. Ne varmış? İki tam sayımız 7 eksi 3 4. 4 artı 2 bölü 5. 4 kere 5 20 artı 2'den 22 bölü 5 olarak cevap bulundu. Burada da arkadaşlar kesirlerin işlemini yapalım önce. Bunu 4 ile genişlettim. 5'i aynı şekilde yazdım. 4 bölü 8 oldu. 5 artı 4 bölü 8 eksi 3 bölü 8. 4 eksi 3'ten 1 oldu. Yani 5 artı 1 bölü 8 olacak. 8 kere 5 41 daha 41 bölü 8 olarak cevabı buluruz. Bir tam sayıyla kesirin toplamı arkadaşlar. Kısaca böyle. Sonraki videoda da tam sayıyla kesirden bahsedeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Başarılar diliyorum arkadaşlar.